Herkese merhaba. Bu programda mutlu ve huzurlu bir evlilik için olmazsa olmaz mahiyetinde olan beş esastan bahsedeceğim size. Evlilik insanın hayattaki en önemli iki kararından biri. Kesinlikle mantığını ve duygularını tartarak kişinin kendisinin vermesi gereken bir karar. İşini ve eşini başkaları belirliyorsa o insanın hayatında mutlu olması, tatmin olması, kendini gerçekleştirmesi pek mümkün değil. Hür iradenin olmadığı yerde insan kendi varlığını, şahsiyetini hissedemez, ortaya koyamaz. İnsan mutlu olmak için, huzur bulmak için evlenir. İstisnalar hariç kimse boşanmak için evlenmez. İstisnalar diyorum çünkü anlaşmalı evlilikler olabiliyor ya da boşanma opsiyonlu evlenenler de olabiliyor. Evliliği ya da partnerini tam olarak zihnine, kalbine oturtamamış ama kendince başka sebeplerden dolayı evleniyor. Olmazsa boşanırım ya da bir süre sonra boşanırım diyor içten içe. Hem kendi hayatıyla hem de evlendiği insanın hayatıyla kumar oynuyor. Ama dediğim gibi bunlar çok istisna. Çok genel olarak evet, kimse boşanmak için evlenmez. Kimse boşanmak için evlenmez de peki neden boşanma oranları bu kadar yüksek? Resmi olarak boşanmasalar da evli çiftler neden çok büyük oranda fiili boşanma halindeler? Evlilik sadece kağıt üstünde var bu tip birlikteliklerde. Evlilikler resmen ya da fiilen bitiyor çünkü evliliğin temel esası olan hususlar sürecin herhangi bir yerinde, bazen evlilik öncesinde bile ortadan kalkmış oluyor. Evlilik öncesi diyorum çünkü evliliğin en temel esaslarından biri olan saygı evlilik öncesinde bitmiş olabiliyor bazen. Partnerler birbirlerine yahut biri diğerine saygı duymaz hale gelmiş. Ama buna rağmen o evliliği yapıyorlar. Çünkü söz yapılmış, nişan yapılmış, aleme duyurulmuş, belki nikah tarihi alınmış vesaire. İnsanlara ne deriz korkusu baskın çıkıyor. İnsanlara izah edememe korkusuyla gerçekten olmayacak bir evlilik yapılır mı? İnsanlara ne deriz korkusuyla yapılan evlilikler yine aynı korkuyla sürdürülüyor. Ancak dış aleme verilen mutluluk pozları içeride eşleri ve çocuklarını mesut etmeye yetmiyor. Mutlu bir evlilik kurmak için olmazsa olmaz mahiyetinde olan temel ilkeler var. Bu ilkelerden biri veya birkaçı eksikse eşlerin birlikte mutlu olmaları maalesef imkan dahilinde değil. Mutlu evlilik için birçok madde sıralanabilir ancak ben bu programda önemli olduğunu düşündüğüm beş tanesini sıralayacağım. beş maddenin ilki sevgi. Sevgi gerçekten her şeyin başı. Sevgi olmadan duygusal ilişki olmaz. Profesyonel birlikteliklerde de olmalıdır fakat duygusal ilişkilerin vazgeçilmezidir sevgi. İnsan sevdiği kişinin kaşını, gözünü, duruşunu, konuşmasını, varlığını sever. Sevdiği için de kendine zor gelen bazı durumlarına kolaylıkla tahammül eder. Onlar hoş bile gelir.
Onun beklentilerini karşılamaktan keyif alır insan. Birlikte geçireceği vakitleri iple çeker. Anlayışlı ve hoşgörülü olmanın da temelidir sevgi. Kişi önce kendini sevmeli, kendini olduğu gibi kabul etmeli. Sonra da eşini çok sevmeli. Onu olduğu gibi kabul etmeli, kabul edebilmeli. Olduğu gibi kabul etmekten kastım değişime kapalı olmak ve hataları telafi yoluna gitmemek değil elbette. Ama bir insanı olduğu gibi sevebiliyorsanız işte orada çok önemli bir merhale geçilmiş demektir. Sevgi derken tutkuyu da kastetmiyorum, onu da antiparantez belirteyim. Tutkunun temelinde biyoloji ve dürtüler var ki tutku da olmalı evlilikte elbette. Sevginin temelinde ise emekle ispatlanmış ve inşa edilmiş duygular var. Emek yoksa o sevgi değil, belki hoşlanma, belki de tutkudur, o kadar. Sevgi emektir. Kişi eşini mutlaka sevmeli, eşinin de kendisini sevdiğini bilmeli, hissetmeli. Tecrübeyle sabit olmalı sevgi. Evlilik öncesinde sevdiğinden ve sevildiğinden emin değilse insan, o evlilik eksik, tabiri caizse sakat bir evlilik oluyor. Sevgi yoksa zorlamayın. Hele de sevmediyseniz partnerinizin duygularıyla, hayatıyla oynamayın. Vebalini ödeyemezsiniz. Yakanızı asla bırakmaz. Evliliğin temeli olan ikinci husus saygı. Saygı bir kimseye veya bir şeye karşı gösterilen olumlu duygu veya eylemdir. Onun varlığını, duygularını, beklentilerini, tercihlerini dikkate almak, değer vermek ve ona göre eylemde bulunmaktır. İnsan, insan olması hasebiyle doğuştan saygındır. Varlığı tek başına da kıymetlidir. Hakları ve tercihleri yok sayılamaz. Dikkate alınmalıdır. Kendini gerçekleştirmesine engel olunmamalıdır. Evlilikte diğer bazı hususlar bazen geçici olarak sönümlenebilir, arka planda kalabilir. Hissedilen sevgi mesela. Ancak saygı asla. Eşler birbirlerine çok kızdıkları, öfkelendikleri ve sevgilerinin azaldığını hissettikleri anlarda dahi saygısız davranamazlar birbirlerine. Yok sayamazlar varlıklarını. Hakaret, aşağılama, küçümseme asla mazur görülemez. Çok kızsa, öfkelense ve hatta daha ötesinde olumsuz duygular hissetse bile asla saygısızlık yapmamalı insan eşine, partnerine. İnsan sevilmemeye tahammül edebilir, dert etmez bile çoğu zaman ama saygısızlık başka. Hiç kimse herkesi sevmek zorunda değil ama herkese hakkına, hukukuna ve varlığına saygı duymak zorunda. Eşinin kendisini sevmediğini hissettiği anları unutur insan, lakin saygısızlığı kolay kolay unutmaz. Bu yüzden her ne olursa olsun eşler birbirlerine saygılı olmayı elden bırakmamalı. Evlilikte mutluluğun esaslarından bir diğeri hoşgörülü olmak. Sevginin ve saygının tezahürüdür bir bakıma hoşgörü. Eşinin varlığını ve tercihlerini hoş görebilme, onun tercihlerini gerçekleştirmesi sayesinde mutlu olmasından mutluluk duyabilme çok güzel bir meziyet. Anlayışlı olmak.
Bilhassa ikinci evliliklerde çok daha fazla öne çıkıyor anlayışlı ve hoşgörülü olma hususu. Çünkü kadının ve de erkeğin sorumlulukları daha fazla olabiliyor ilk evlilikten önceki döneme ve duruma göre. Çocukları, yerleşik bir hayatı, belki ona muhtaç hale gelmiş olan anne babası, kariyeri, yıllardır yer edindiği işi ya da çalıştığı şirket vesaire. Kuvvetle muhtemel önemli sorumlulukları ve oturmuş bir düzeni oluyor insanın. İşte evlenirken bu sorumluluklara ve oturmuş düzene karşılıklı olarak anlayış ve hoşgörüyle bakmaları gerekir. Farklı görüşler söz konusu olduğunda ise genel olarak iki tarafın da mutlu olacağı bir üçüncü yol ya da bazen orta bir yol bulmak gerekiyor. Sevgi varsa, saygı varsa, anlayış ve hoşgörü varsa farklılıkların ve sorumlulukların kabullenilmesi çok daha kolay oluyor. Bu yüzden ilk evlilik olsun, sonraki evlilikler olsun, eşler ve eş adayları birbirlerine anlayışlı ve hoşgörülü yaklaşmalı. Anlayışsız ve hoşgörüsüz davranıp onun mutlu olmasına engel olmamalı. Aileden getirdiklerine, kültürüne, düşüncelerine, tercihlerine hoş bakabilmeli ve de öyle davranmalı. Mutlu evliliğin bir diğer esası ise sağlıklı iletişim kurabilme. İletişimdeki eksiklikler ve yanlışlıklar toplum olarak bizim çok sık yaptığımız hatalar. İletişimi karşımızdaki insanı anlama ve kendimizi anlatma aracı olarak değil de daha çok düşüncelerimizi dayatma, empoze etme ve kabullendirme aracı olarak kullanıyoruz maalesef. Herhangi bir problemle karşılaştığımızda çözüme değil, problemin faturasını kesebileceğimiz kişiye odaklanıyoruz. Suçlama yoluna gidiyoruz çoğu zaman. Dolayısıyla problemi kişiselleştiriyoruz. Problem kişiselleşince de insanlar kendilerini saldırı altında hissediyor ve savunmaya ya da karşı taarruza geçiyor. Oysa ki çözüme odaklanmalı eşler. Eşini anlamaya ve kendisini de nezaketle ifade edebilmeye gayret etmeli. Senli cümleler değil, benli cümleler kurmalı. Yani sen şunu nasıl yaparsın yerine bu durum olunca ben kendimi şöyle hissettim diyebilmeli. İletişim esnasında eşinin kendini tam olarak ifade etmesine izin vermeli. Eşinin anlaşıldığından emin olmasını sağlamalı. Sağlıklı iletişim kurabilen eşlerin evlilikleri uzun ve mutlu oluyor. Eşler etkili iletişim teknikleri konusunda eğitim almalı, okumalı ve farkındalık oluşturmalı. Bıçak yarası geçer ama dil yarası kolay kolay geçmez, unutmamalı. Mutlu evliliğin bahsedeceğim bir diğer ve son esası ise bireysellik. Evlilik evet birlikteliktir ama her yere birlikte gitmek, her işi birlikte yapmak değildir. Eşlerin kendileriyle ve arkadaşlarıyla baş başa geçirebileceği zamanları olmalı. Birbirlerinin bazen bir şeyleri yalnız yapmasına, bireyselliğine saygı göstermeli eşler. Beraberliği dinlendirme ve birbirini özleme zamanları olarak bile görülebilir bu zaman dilimleri. Yalnız başına bir şeyler yapmış, kafasını dinlemiş, deşarj olmuş ve de duygusal olarak şarj olmuş. Dolayısıyla mutlu olmuş vaziyette evine, size geri dönmüş. Fena mı? Bırakın arkadaşlarıyla maça gitsin, sinemaya gitsin, gezintiye çıksın, rahatlasın, ferahlasın.
Daha önceki programlarda da ifade ettiğim bir husus vardı. İzleyenler hatırlayacak şimdi. Bir anne babanın evladına vereceği en güzel hediye mutlu bir ebeveyn olmasıdır. İnsanın eşine vereceği en güzel hediye de yine mutlu olması aslında. Mutlu olması ve bu sayede güler yüzle, neşeli, coşkulu bakabilmesi eşine. Bırakın mutlu olsun, nihayetinde siz de mutlu olursunuz, merak etmeyin. Ve unutmayın, evliliklerde iki tarafta mutlu değilse iki tarafta mutsuzdur, mutsuzluğa mahkumdur. Partnerinin mutsuzluğundan beslenen narsistler istisna. Evet, mutlu evliliğin beş esası özetle bu şekilde. Bir programın daha sonuna geldik. Programı beğenmeyi, kanala abone olmayı ve değerlendirmelerinizi yazmayı unutmayın lütfen. Hepsini tek tek okuyup cevaplamaya çalışacağım sorularınızda. Yeni bir programda görüşmek ümidiyle esen kalın.